Haçlılara karşı başarılı savaşlar yapan İslam dünyasının parlak siması Selçuklu Atabeyi Nureddin Mahmut Zengi Aksungur dönemi. Hristiyanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek bedenini mezarından kaçırıp Avrupa'ya götürmek ve Müslümanları zor durumda bırakmak maksadıyla iki kişiyi görevlendirdiler. Senelerce İslami eğitim alan bu iki kişiye lazım olacak her türlü İslami bilgi öğretildi, ezberletildi. Bu şahıslar Müslüman kıyafetiyle güya hac yapmak için yola çıktılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmek bahanesiyle de Medine'ye gelip Mescid-i Nebevi'nin kıble tarafında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şeriflerine en yakın evi kiraladılar. Öyle dindar, öyle müttaki gösteriyorlardı ki kendilerini her namaz vaktinde mescitte hazır bulunuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin türbesini ziyaret ediyorlar. Her sabah Baki kabristanına, her cumartesi de Kuba mescidine gidiyorlardı. Fakirlere yaptıkları cömertçe yardımlarla da Medinelilerin güvenini kazanan bu kişiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedenini kaçırmak için geceleri durmak dinlenmek bilmeden oturdukları evden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine doğru gizlice tünel kazmaya başladılar. Tünelden çıkan toprakları da ceplerine doldurup kabirleri ziyaret bahanesiyle Cennetül Baki mezarlığına döküyorlardı. Uykusuz gecelerde sabahlara kadar durup dinlenmeden kazarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin türbesine kadar getirdiler tüneli. Halkın hiçbir şeyden haberi olmadığı gibi ortada şüphe edilecek hiçbir iz de yoktu. Tünel ilerliyordu. Halk bunu bilmiyordu. Nihayet tünel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mezarının yanına geldi ki o gece Şam'da Selçuklu Atabeyi Mahmud Zengi bir rüya gördü. Teheccüd namazını kılıp yeni yatmıştı. Rüyasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zuhur etti. Yanında iki sarışın adam vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki sarışın adamı göstererek "Mahmud, beni şu iki adamdan kurtar" buyurdular. Sultan Mahmud endişeyle uyandı. Kalkıp abdest aldı, iki rekat namaz kıldı. Hayırdır inşallah diyerek tekrar yattı. Uykuya dalar dalmaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar karşısında belirdi ve yine iki sarışın adamı göstererek "Mahmud, beni şu iki adamdan kurtar" buyurdu.
Mahmud Zengi tekrar uyandı korkuyla. Yine gidip abdest aldı, iki rekat namaz kıldı ve yine hayırdır inşallah deyip yattı. Aynı rüyayı aynı gece üçüncü defa görünce gece yarısı vezirini çağırıp rüyasını anlattı ona. Vezir Cemalettin Mevsili rüyayı yorumlarken burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emri var. Medine'ye gitmeniz gerekiyor sultanım. İşin hakikatini orada anlarız deyince Sultan Mahmud kimseye duyurmadan yanında veziri ve yirmi süvari ile birlikte Şam'dan Medine'ye doğru yola çıktı. Gece gündüz yol alıp on altı günde Medine'ye geldiler. Yanlarında Medine halkına dağıtmak için hediyeler de getirmişlerdi. Sultan Mahmud abdest alıp Mescid-i Nebevi'ye girerek iki rekat namaz kıldı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etti. Daha sonra Vezir Cemalettin halka seslendi. Sultanımız Peygamber Efendimiz'i ziyarete geldiler. Siz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hemşehrilerine de hediyeler getirdiler. Şimdi tüm Medinelilerin isimlerini yazın ve bu listeye göre sultanımızın huzuruna çıkıp hediyenizi alın. Vezirin bu çağrısı üzerine Medinelilerin isimleri yazıldı ve bu isim listesine göre herkes gelip sırayla Sultan Mahmud'un huzuruna çıkıyor. Hediyesini alan gidiyordu. Bu esnada Sultan Mahmud gelenlerin yüzüne dikkatle bakıyor. Rüyada gördüğü o iki sarışın adamı arıyordu. Nihayet liste tamamlandı. Herkes sultanın elinden hediyesini almıştı. Lakin Sultan Mahmud rüyasında gördüğü iki kişiyi gelenlerin arasında göremedi. Halka hediyesini almayan kimse kaldı mı diye sordu. Hayır dediler. Lakin Endülüs'ten gelen iki kişi var ki onlar Mescid-i Nebevi'nin yakınında bir evde kalıyorlar. İbadetten başka hiçbir şeyle meşgul olmaz. Kimseden de hiçbir şey almazlar. Hatta herkese cuma günleri sadaka dağıtırlar. Sultan Mahmud onların da çağrılmasını emretti. Az sonra iki kişi geldi. Sultanın huzuruna girdiler. Sultan Mahmud onları görünce irkildi. Karşısında rüyasında gördüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şikayet ettiği o iki sarışın adam duruyordu. Sultan biraz şaşkınlıktan sonra kendisini toparlayıp nereli olduklarını ve nerede kaldıklarını sordu. Endülüslüyüz dediler. Hac için geldik ve bu seneyi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geçirmek istedik. Mescidin yakınında bir evde kalıyoruz. Sultan Mahmud kaldıkları yeri görmek istediğini söyleyince beraberce gittiler. İlk bakışta evlerinde aykırı bir şey görünmüyordu. Süslü kitaplar, değerli eşyalar vardı evde. Mahmud Zengi odayı dolaştı. Yerdeki hasırı kaldırınca altında tahta bir kapak gördü. Onun da altında bir tünel ve bir dehliz. Tünel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine kadar uzuyordu. Bunu gören halk şaşkınlık ve mahcubiyetle karışık sultanın yüzüne bakıyor, sonucu merak ediyorlardı.
Sultan Mahmud bu iki kişiyi sorguya çekti. Onlar da gerçekte Müslüman olmadıklarını itiraf ettikten sonra niyetlerini anlatmaya başladılar. Biz peygamberinizin bedenini buradan kaçırıp ülkemize götürmek üzere görevlendirildik. Senelerce eğitim alıp İslam dini hakkında lazım olan her şeyi öğrendik ve ezberledik. Derviş kıyafetine bürünerek halkı kandırdıktan ve samimi birer Müslüman olduğumuza inandırdıktan sonra mescidin yanındaki bu eve yerleştik. Geceleri tünel kazıyor, çıkan toprakları da ceplerimize doldurup her sabah Cennetül Baki mezarlığını ziyaret ederek kumları boşaltıyorduk. Tünelde peygamberin kabrine iyice yaklaştığımız gece gök gürültüsü ve şimşekler öyle bir sarsıntı meydana getirdi ki sanki dağlar yerinden oynadı. O gece öyle korktuk ki tünel hatta tüm şehir başımıza yıkılıyor sandık. Sabahleyin de sizin geldiğinizi öğrendik. Sultan Mahmud suçlarını itiraf eden bu iki kişiyi idam etti ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin etrafına derin bir hendek kazdırdı. Sonra bu hendeyi eritilmiş kurşunla doldurttu. Böylece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merkad-ı şerifleri çepeçevre kurşunla muhafaza altına alınmış oldu. İki kafirin kazdığı tünel de kapatıldı. Bu hadise bin yüz altmış iki yılında vuku bulmuştu. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımı Hazreti Ayşe annemizin evinde vefat etmişti. Hiçbir peygamber kendi istemediği yerde vefat etmez buyurduğu için Ebu Talha Zeyd bin Sehl hücre-i saadete girerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği hasırın altını kazdı. Hazreti Ali, Fadl bin Abbas, Üsame bin Zeyd ve Evs bin Havli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi defnettiler. Vefatından sonra da Hazreti Ayşe bu odada kalmaya devam etti. Babası Halife Hazreti Ebu Bekir vefat edince onu da aynı odaya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin omuzları hizasına başı gelecek şekilde defnettiler. Hazreti Ayşe hala odasında kalmaya devam etti. Halife Hazreti Ömer de oğlu Abdullah'ı Hazreti Ayşe'ye gönderip vefat edince o odaya defnedilmek için izin istemişti. Hazreti Ayşe, ben esasen orayı kendim için ayırmıştım. Fakat madem ki Emirül Müminin böyle istiyor, onun istediği olsun diyerek izin verince Hazreti Ömer de Hazreti Ebubekir'in omuzları hizasına defnedilmişti. Bundan sonra da Hazreti Ayşe hala odasının bir köşesinde kalmaya devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin merkad-ı şeriflerini ziyaret edenler şifa ve bereket umuduyla kabri şeriften toprak almaya başlayınca Hazreti Ayşe bu üç mezarın etrafını dört duvarla çevirdi.
Abbasiler zamanında Mescid-i Nebevi'de çıkan yangında Hazreti Ayşe'nin bu ördürdüğü duvarlar sayesinde yangın Efendimiz ve iki halifesinin mezarlarına ulaşamadı. Daha sonra Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz duvarları yeniden yaptırıp beşgen bir duvarla da çevirdi. Memluklar döneminde Mısır Sultanı Eşref Kayıtbay, Hazreti Ayşe'nin eviyle hemen yanındaki Hazreti Fatıma'nın evini içine alacak şekilde cam mekanla çevirdi. İkinci yangından sonra da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mezarına mavi kubbeli bir türbe yaptırdı. Osmanlı Sultanı ikinci Mahmut'a kadar bu mavi kubbe kaldı. Asırlar sonra Osmanlı Sultanı ikinci Mahmut Han, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidini ve türbesini yeniden yaptırırken Merkad-ı Şerif'in etrafını kazdırmış, Selçuklu Atabeyi Sultan Mahmut'un kazdırdığı hendeyi daha da genişletip derinleştirerek yeniden kurşunla doldurmuştu. Böylece Selçuklu Sultanı Mahmud Zengi'nin kurşunla doldurduğu hendek, Osmanlı Sultanı ikinci Mahmut Han'ın doldurduğu hendekle iki kat büyümüş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mukaddes, mübarek bedeni iki kat koruma altına alınmıştı. Evet, Allah bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin inşallah. Bizi Allah'a layıkıyla kul, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de layıkıyla ümmet eylesin. Amin.